Demokrat Parti olarak adalet istiyoruz, hukuk istiyoruz, hakkımızı istiyoruz. Bu gördüğünüz bina Demokrat Parti Genel Merkezi. Ankara'nın göbeğinde bir bina. Hemen arkası Dışişleri Bakanlığı. Ama Demokrat Parti'nin genel merkez binası sanayi depolama alanı ilan edildi. Adeta göle döndü. Diyoruz ki Adalet ve Kalkınma Partililere sesleniyoruz ki Cumhurbaşkanına, bu hak mı? Bu adalet mi? Ankara'nın göbeğinde sanayi depolama alanı olarak Demokrat Parti Genel Merkez binasını mı buldunuz? Bunu çözün diyoruz. Diyorlar ki Cumhur İttifakı'na destek veriniz. Bu mu anlayışınız? Bu rüşvettir, bu haksızlıktır, bu zulümdür. Ne yaparsanız yapın, milletin yanındayız, milletle beraberiz, Millet İttifakı'ndayız. Susmayacağız, yılmayacağız. Rüşvetlerinizi almayacağız. Ama bu zulmü de unutturmayacağız. Demokrat Partililer susmayacaktır. Bunu herkes böyle bilsin.